I won't cry for you. I won't crucify.
Zeytin ne yaptığını
Bu şey.
merak ediyorsunuz değil mi dostlar?
Tanjiro. Ama nasıl Tanjiro?
Şu an Zeytin beni kokluyor. Neden ama? Az önce bir kedi bana süründü. Yani özür dilerim, bu şekilde uzanırken çektim ama hani bu anı da kaçırmak istemiyordum. Az önce bir kediyi beslerken bana süründü kedi. Zeytin şu anda onun kokusunu aldı. Kokluyor, yalıyor. Acayip hassas burunlu var bunların. Nasıl aldı kokuyu hemen? İnanılmaz. Bakın. Bakın, görüyor musunuz? Arıyor. Kedi yok oğlum burada. Kedi yok. Tam o noktaya sürünmüştü kedi. Zeytin. <laughs> Zeytin. Tamam. Gidiyoruz.